Ormanın ortasındaki gölde yaşayan kurbağa Fiko, sadece vak vak demekten sıkılmıştı. Bir sabah göle bakıp ilan etti. Bugün ilk yağmur konserimi veriyorum. Bulutlar toplanmaya, yağmur damlamaya başladı. Fiko, göl yapraklarının üstüne çıkıp yüksek sesle şarkı söylemeye başladı. Vako vak melodiyi. Diğer kurbağalar şaşkınlıkla kulaklarını kapattı. Susamuru gülerek, bu kurbağa şarkıcı değil, gök gürültüsünün kuzenidir, dedi. Fakat yağmur hızlandıkça Fiko'nun sesi göle mutluluk getirdi. Balıklar suyun altından ritim tuttu, kaplumbağalar tempo yaptı. Sonunda gökkuşağı çıktı ve herkes alkışladı. Fiko sahneden indi, kravatını düzeltti. Sanat, yağmurdan değil, kalbin damlalarından doğar, dedi. O günden sonra her yağmur başladığında, orman halkı konser başlıyor.